Uzun zaman önce dünyada iki ırk falan birbirine giriyorlar. Bilmem ne bilmem ne. Ve herkese selam. Ben Oğulcan ve bugün sizlerle birlikte UNDERTALE oynayacağız. Ee, Discord sunucusunda bir oylama yaptık. Dedik ki işte hani bir sonraki seriyi siz seçin diye. Ve işte buradayım. Ee, Undertale'e daha çok oy ver-, verildi. Ebot Dağı. Oyunun hikayesini ben yavaş yavaş anlatacağım size. Pekala. Ee, işte bizim Frisk burada. Şöyle çekelim bilgisayarımı. Başlıyoruz. UNDERTALE. Bu tabi bir deneme sürüsü yapmıştım. Derek isim. Ama Frisk yapacaktım da neyse. Başlıyoruz. İşte bu biziz. O simlecim gözüküyor lan. Yapacak daha ilginç bir şeyin yok mu? Yok. Kalbi gördün mü? O senin ruhun, varoluşunun simgelisi. Güçlenirsin diyor. Yo. Sevve ne ifade ediyor? Sevgi tabii ki. Biraz sevgi istersin değil mi? Merak etme, seninle biraz paylaşacağım. Aşağıda sevgi paylaşılan, e, paylaşılan bir düşüncedir. Biraz toz pembe, zararsız. Dostluk topları falan. Hazır mısın? Hareketten toparlayabildiğin kadar al. He, alayım. Bak müzik değişti. Hey dostum, ıskaladın. Tekrar deneyelim, tamam mı? Yo. Salak mısın? Yoksa gerizekalı mı? Mermilerin içine koş. Dostluk toplarının. Ve yine o gülüş. Burada neler döndüğünü biliyorsun değil mi? Sadece acı çekmemi görmek istiyorsun. Oh no. Geber. Mom, help. Kim geldi acaba? Puf, Hadouken. Tutorial.
Ne kadar da korkunç bir yaratık. Zavallı masum bir gence işkence ediyor. Sakın korkma evladım. Adım Toriel. Harabelerin koruyucusuyum. Her gün yoldan geçer ve birisi düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel. Mezarlığı geçmek için sana rehberlik edeyim. Tamam anne, bu taraftan. Bu ablanın adı Toriel, gördüğünüz üzere. Burada takılıyoruz. Hemen bir save alalım. Tepende beliren harabelerin gözlerinin içine azimle doldu. Her şey acım, azimle dolduruyor zaten içime. Oksijen aldım, azimle doldum. Yaşama isteğiyle doldum. Yeni, yeni evine hoş geldin küçüğüm. Sana harabelerin işleyişini öğretmeme izin ver. Tat tat pat. Anne çok zekisin. Harabeler bulmacalar ile dolu. Anahtar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek için onları çözmen gerekiyor. Lütfen kendine bunları görmeye odakla. Olmadı dur. Ben de deneyeceğim anne. Yok, yapamıyormuşum. Burada ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyor. Endişelenme. Açman gerekenleri işaretledim. Kesinlikle kendim çok zeki olduğum için. Bak şimdi. Ona basmayacağım, hayır. Bak ben çok zekiyim. Dur. Buna basmam gerekiyor. Bak şimdi ben çok zekiyim, tamam mı? Buna değil, buna basacağım. Hayır hayır hayır. Diğer düğmeye basmak istemiştim. Senin için işaret bile koydum. Yo, ben geri zekalıyım. Peki peki ona gideyim. Bam. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum. Dünyayı kurtardım çünkü. Bir sonraki dünya odaya ilerleyelim. Hadi gidelim. Yer altında insan olduğun için canavarlar sana bana saldırabilirmiş. Endişelenme. Yapacağın tek şey basit. Bir canavar karşısında savaşa girersin. Savaştayken dostça bir sohbet başlar. Bir süre oyala seninle çalışmayı sonlandıracağın gerekir. Cansız mankenle konuşarak pratik yapabilirsin. Ne haber? Ben ruh hastası olduğum için şimdi seninle konuşacağım. Cansız mankenle karşılaştın. Manken, eğlen. Mankenle konuştun. Sohbet etmeye hevesli değil gibi. Toriel senden memnun. Kazandın. Hiçbir şey. Ah, çok iyi. Sen çok iyisin. Ben çok iyiyim tabii. Bu odada başka bir bulmaca var. Acaba çözebilecek misin? I Q'm yetiyorsa çözeceğim anne. Bana saldırıyormuş. İltifat eden. Ne dediğini anlamadı, yine de pohpohlandı. <laughs> o, o surat ne ya? Kazandın. Olacaksın ama derek yapacağım. Niye bilmiyorum, can sıkıntısı. Anne elimi tut, korkuyorum, burası dikenli mikenli. Bulmaca bu ama neyse. Şimdilik elimi tut. Anne.
Kaydediyorum ama umarım bir sıkıntı çıkmaz. Bulmacalar şu anda çok tehlikeli. Bence değil. Bulmaca bu kadar başarılıydın evladım ama senin için zor bir isteğim olacak. Bu odanın sonuna kadar kendi başına gitmeni istiyorum. Bunun için kusura bakma. Gel lan buraya. Nerede olduğunu biliyorum ki çok zeki kadın. Hmm, acaba nerede bu kadın? Hmm. Hmm, acaba nerede bu kadın? Nereye gitmiş olabilir ki? Yani şurada bir sütun var yani onun arkasında lan sütunun arkasına gidecektim. Selamlar evladım. Endişelenme, seni terk etmedim. Onca zaman bu sütunun arkasındaydım. Bana güvendiğin için sağ ol. Ama bu alıştırma için önemli bir sebebi vardı. Bağımsızlığını test etmek mi? Benim bir işimi halletmem gerekiyor. O sırada seni yalnız bırakmam lazım. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapmak çok tehlikeli. Bir fikrim var. Sana bir cep telefonu vereceğim. İhtiyacın olursa araman yeterli. Usludur, tamam mı? Bir annemi bir arayayım da bir selam çakayım. Telefon. Merhaba de. Flört edelim. Çalıyor. Ha? <laughs> Ne kadar da tatlı. Yanaklarını sıkarım seni. Eminim yaşlı benden daha iyisini bulabilirsin. <laughs> Suratıma kapattı bir de. Telefon ara. Annem diyeyim. Ben Toriel. Ha? Bana anne mi dedin sen? Anne mi dese sen? Yani şey. Bu seni mutlu eder mi? Bana anne demen. İyi o zaman. Beni istediğin şekilde çağırabilirsin. Keçi kadın mı diyeyim oğlum, onu mu istiyorum? Telefon. Kendi hakkında. Çalıyor. Konuşalım bakalım. Ben Toriel. Hakkımda daha çok şey mi bilmek istiyorsun? Üzgünüm, söyleyecek pek bir şeyim yok. Ben sadece çok fazla endişelen şapşal bir kadınım. Daha çok bakın bir kez daha flört edem. Çalıyor. Vay canına, sen ciddi misin? Hem de bana anne dedikten sonra. Sen ilginç bir çocuksun. Telefon. Ben Toriel. Sadece merhaba demek istedim. İyi bakalım. Merhaba. Umarım yeterli olmuştur. Ehe. Zır zır zır. Alo, ben Toriel. Odayı terk etti. Terk mi ettin yoksa? Birkaç bulmaca var. Kendi başına çözmen tehlike olur. Kendine dikkat et.
Bir vrakçık var. Ne haber? Bırak, bırak. Pardon insan. Canavarlar savaşların içinde bir tavsiyem var. Belirli eylem yapman ya da canavarları çok bırakanlara savaşman gerekli. Onlar seninle savaşmak istemeyebilir. Bir canavar seninle savaşmak istemişse lütfen merhamet et insan. Bırak. Şeker. Bir tane al, al yazıyor. Alacak mısın? Bir tane şeker aldım. Şeker alayım çünkü belki daha sonra gene alırım. Hışırtılar içim azimle doldurmuş. Ve bir canavar çıktı. Eylem. Başlayalım direkt. Bir şey, şey kazanmadım lan. Hmm, burayı hatırlıyorum sanırım. Evet. Tükürdüğümün bulmacamaz. Bul <laughs> zır zır zır. Alo ben Toriel. Alakası olacak ama hangisini tercih edersin? Tarçın mı karamela mı? Dur. Sakın söyleme. Karamela mı? Anlıyorum. Peki. Teşekkürler. Şimdilik hoşça kal. Tarçını çok seviyor, ondan tarçın dedim. Daha çok zır. Alo ben Toriel. Karamela'dan nefret ediyorsun değil mi? Senin tercihini biliyorum ama... Sofrada görsen yemezlik yapmazsın değil mi? Tamam tamam anladım. <laughs> Sağ ol bu arada. Dur şurada kaya ittireceğim. Bak. Çok zekiyim. İnsaf. Kazandım. Ha anne ha alo. Herhangi bir enerji yok değil mi? Ha? Neden mi soruyorum? Sebebi yok. Hiçbir şekilde yok. Of, en sıkıntılısı. Oh no. Bak şöyle. Bir arkadaş geldi. Kim o? Başlayalım hemen. Kazandım. Fakirim yine tabii. Ben niye hep fakirim ya? Geri çıktık. Böyle gidelim. Sonra böyle gidelim. Hayır. <laughs> Ha, okey. Tamam, çözdüm olayı. Oğlum insaf ediyorum, gelmesene.
Hı. Eylem. Frogit. İltifat. Utanç. Tan kızardı bırak. Ah. Abi daha bismillah bir saniye. Bağışla. İki altın kazandım. Çok zenginim. Hop dedik kardeş. Kim beni itebileceğini söyledi. Hmm, ilerlememi rica ediyorsun demek. Tamam. Sadece senin için. Balkabağım. Ne? Hmm, biraz daha mı ilerlememi istiyorsun? Tamamdır. Bu nasıl? Sen çok mu zekisin kanka? Hmm, yanlış taraf mıydı? Tamam, sanırım kaptım olayı. Thanks. Sen... Hı? Orada kalmamı mı istiyordun? Beni cidden yoruyorsun. Sen de beni yoruyorsun. Farenin bir gün deliğini terk edip peyniri alma olasılığını bilmen içini azimle dolduruyor. Kurtar. Hor hor. Daha çok hor. Gitti mi? Bu hayalet yüksek sesle horlayarak uyuyormuş gibi yapıyor. Zorla kaldıracak mısın? Ah. Of, en sevdiğim müzik. Napstablook geliyor. Napstablook'a yalandan gülümsedin. Hihi. Daha çok neşelendireyim. Napstablook ufak bir espri yaptın. Bir şey yapasım yok. Üşendim. O ben. Bak bu ben. Yapasım yok. Napstablook. Neşelendir. Ben de deneyeyim. Buna şık blok diyor. Uuu. Beğendin mi? Tabii ki. Ah tanrım. Genelde harabeler tarafı kimse olmadığı için gelirim. Ama bugün iyi biriyle tanıştım. Of, yine saçmalıyorum. Yolundan çekileyim. Yazık lan Napstablook'a. Burada, e, bu arada buradan eşya alıp ben <laughs> Muffet boss'unu geçebilirim ama geçmeyeceğim. Buraları okumaya gerek yok. Ben Allah'ım gider misiniz? Konuş. Fokur fokur. Umurunda değil.
Daha çok konuşalım. Vıcık vıcık sesler. Allah bomba atıyormuş bir saniye. Ben olmak ne güzel. Oo dans. İki aldım. Zır zır. Ha, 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 efendim anne. Değil mi fark ettim ki yeri toplama. Sırrı yerde nerede bir sürü eşya görürsün. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma. Bir gün çok istediğin bir şey görürsün. Onlar için cebinde yer bırakmak isteyebilirsin. Kısaca fakirim. Şimdi şöyle biraz etrafı arayacağım. Eşya meşya çıkabilir. Bak şimdi. Topraktan çıkardı ve gayet konuş. Akşam yemeği. Yeşillik ye. Tamam yiyeyim. Yiyeceğim bir saniye. Sağlığım için burada. Bagetten ısırık aldın. Beş can doldu. Adamı yedim yedim. Yani bildiğin laks diye yedim yani. Bakayım. Look, sataş. Sataşma. Sonunda biri anladı. Biz böyle, biz bunun için buradayız kardeşim. Biz zorba değiliz. Ee, bu arada on beş dakika olmuş. Ee, en son bir sonraki save noktasında bitiririm büyük ihtimal. Solmuş kurdare buldum. Peki. Burada ne var? Knapsack Rock. Dur, bensiz devam et. Dur. Ayakta uçabilir değil mi? İyi o zaman. Çukura düştüm, bensiz devam et. Ben gidemiyorum. Hemen bir, bir yemek yiyelim seninle kardeşim. Karnım aç zaten. Ramazan Ramazan. Yeşil. Hop aldım yeşilliği. Hadi bakalım. Yavaşça kıkır diyor. <laughs> Isırık aldın. Beş can doldu. Hadi bakalım eyvallah. Şimdi press the button yapacağız. Boom. Big Shark. Aşağıda bir tane daha havuç abi vardı. Havuç abiyle bir karşılaşalım. Buraya gel canım. Topraktan çıktı. Velgoit. Akşam yemeği yiyelim onunla. Yeşillik ye. Tamam. Aa muz. Muzu da severim ha.
<laughs> Hadi eyvallah. Tamamdır, artık çıkabiliriz. Hmm. Bir düğme basacak mısın? Hiçbir şey olmadı. Buna basayım. Bir düğme basacak mısın? Hiçbir şey olmadı. Çünkü zaten açıkmış. Of, dans. Aman tanrım. Kazancım iki altın. Niye? Çünkü çok zenginim. Bu muydu lan? Butona bastım ve yere düştüm. Nasıl oluyor lan? Oo. Öyle bir şey hatırlamıyorum. Sütunun arkasında mı lan? Rahat bırakaydınız. Sataşma. Sataşmayacağım kardeşim. Git kendi halinde takıl. Allah Allah. Allah. Hadi eyvallah. Bakın burada bir düğme var. Bir klik sesi duydum. Acaba ne? Hadi devam edelim. Burada da sütunun arkasındaydı diye hatırlıyorum. Abi rahat bırakacak mısınız artık? Bağışla. Şöyle kafamla durayım. Nasıl? Kazancım iki altın. Bir düğme basacak mısın? Klik sesi duydum. Allah'ım daha çok düğme. Akşam yemeği ver. Karnım aç. Yeşillik ye. Allah acıktı lan bu. Eylem. Tıkın. Salla kolları bebek. Sen niye hep dans ediyorsun oğlum? İnsaf bağışla. Sonunda ya. Altı altın. Acı fakirim zaten. Bir düğme basacak mısın? Tabii ki basacağım. Çünkü düğmelere basmayı çok severim. Portal ikiden de hatırladığım üzere. Ya gerçi Portal serisini çekmedim ben daha. Ah. Abi ne randommuş ya. Yemin ediyorum ya. Ne randommuş. Pokemon'daki gibi anasını. Hmm.
Burası Toriel'in evine gidiyor orası. Burası nereye gidiyor ya? Toriel oradan geçti ve oyuncak bıçak buldum. Şuraya bir F on iki, F on bir ile alsam mı? Yok ya, almayacağım şimdi, daha sonra. Tamamdır. Anneciğimizin yanına gidelim şimdi. Vay canına, bu düşündüğümden fazla vakit aldı. Anne ben buradayım. Buraya nasıl geldin evladım? Yaralandın mı? Çizik bile yok. Tabii ki etkileyici ama yine de seni bu kadar uzun süre yalnız bırakmamalıydım. Bana öyle bir sürpriz. Hmm, şey, sanırım artık daha fazla saklayamayacağım. Gel küçüğüm. Gelmeyeceğim. Haberler... Hmm. Kurtar. Şimdi arkadaşlar, ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben ee, yine kalite sıkıntısı varsa düzeltmeye çalışacağım. O yüzden şimdilik iyi günler dilerim.